Müminler gayba iman etmişlerdir. Ve yukimûne salate, namazlarını ikame ederler. Bak, namazlarını kılarlar demiyor. Namazların eti'us salate demiyor. Namazı kılmak, yerine getirmek demiyor. Ve yukimûne salate, ikame ederler. Ne demek namazı ikame etmek? Sabit olmak, namazda istikrar sağlamak. Hocam bugün kandildi, çok keyiflendim. 5 vakit namazı kıldım. Peşinden 10 vakitte kaza kıldım hocam. Sonra kardeşim, sonra sabah bir kalktım saat 12. Sabah namazı kılamadım hocam diyor. Şimdi Allah Teala böyle bir şey istiyor mu bizden? Hayır kardeşim. Sen sabah namazına kalkacaksın. Namazı kazaya bırakmak büyük günahlardandır. Bak, kılmamaktan bahsetmiyorum. Kazaya bırakmak büyük günahtır. Sen şimdi bir gün keyfe geldin, özel bir gece, mevlid gecesi. Keyfe geldin, bir gaza geldin. Üst üste namazı kıldın, sabahında namazı bıraktın. Böyle iş olur mu? Allah az ibadet istiyor ama istikrarlı istiyor. Buna namazı ikame etmek denir. Yine ikameden, yani istikrardan kasıt ne? Ve yukimune ne demek? Tadili erkana riayet etmek. Tavuklar gibi namaz kılmamak. Rüküye eğildin mi? Dümdüz duracaksın. 3 defa Sübhane Rabbiyel Azim. Secdeye gittin mi? Sübhane Rabbiyel A'la. 3 defa. Bunu diyeceksin. Semi'allahu limen hamide. Dümdüz tam doğrulacaksın. Tam doğrulmadan Allahu Ekber diyemezsin. Tam bir doğrul, bir dur. Orada bir iki saniye bir dur. Ondan sonra Allahu Ekber de secdeye git. Buna ve yukimûne salate, namazı ikame edenler. Ben namazı böyle severim diyor Allah Teala. Acelesi var. Ay, Fener'in maçına yetişmem lazım. Fener bu ara çok iyi gidiyor. Başında Hacı bir hoca var. Çok iyi gidiyor. Hızlı bir şey. Hemen araya sıkıştırmam lazım. Böyle namaz istemiyor Allah. 10 dakika geç seyret, ne var ya? Kaydı var, bilmem nesi var. Sonra izlersin spor maçını. Önce bir şu namazı bir hallet. Ama keyifle hallet. Ve yukimûne salate. Namazda kul hakkına girmeyenler demektir. Yukimûne. Kul hakkı, namazda insan kul hakkına girer mi hocam? Tabii girer. Evden çıkmadan önce akşam yemeğinde yarım kilo sarımsak soğan yerse ve camiye cemaate giderse, evden çıktıktan sonra yolda 3 sigara içip cemaate durursa bu adam ne olur? Namaz kılarken burada 100 sevap kazanacakken 1000 sevabını kul hakkı olarak yanındaki adamlara dağıtır. Al sana 500, sana da 1000 veriyorum be. Ne kadar bonkörsün be. Ne kadar bonkörsün. Farkında olmadan kul hakkı olarak bu sevapları dağıtırsın. Çünkü yanındakilere rahatsızlık verdin. Adam namazında odaklanamadı senin ağız kokun ve sigara kokun sebebiyle. Başka odaklanamama sebepleri yaşlılarda, özellikle yaşlılarda bunu çok görüyorum. Namazı sanki özellik nedir? Kendi duyabileceğin bir sesle okumak. Ayetleri, Kur'an'ı kendi duyabileceğimiz sesle okumamız lazım. Ama bizim yaşlılarımızda ve yaşlıların devamı olan gençlerde dedelerini taklit ediyorlar. Yapmayın, bu taklit doğru değil. Ne yapıyorlar?
Yanımda namaz kılıyor. Yanımda namaz kılıyor. Sünnet namazı kılıyoruz beraber. Az sonra farza kalkacağız. İhtiyar amcayla beraber ama yanımda yapma hacı amca, şunu yapma. Yapma. Senin duyman lazım. Benim duymamam gerekiyor. Şu an beni taciz ediyorsun. Benim kul hakkıma giriyorsun. Benim seni duymamam gerekiyor. Ya Fatiha, insan Fatiha okurken 5 tane hata yapar mı ya? Ya günde 40 defa okuduğun bir surede 5 tane hata yapıyorsan, bak diğer sureleri konuşmuyorum seninle hacı amca. Yaş 75 olmuş, 3 defa hacca gitmişsin ya. Fatiha'da 5 tane hata yapıyorsun. E ben de yanındayım şimdi, duyuyorum seni. Senin hatalarını düzeltmekten ben kendi okuduğum Fatiha'yı unutuyorum. Sonuna seyir secde koyuyorum. Ya ben hoca adamım ya. Hocanın seyir secde yapması minimum olması lazım. En az seyir secdesini hoca yapar. Sen yanımda fıs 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 yaparken ben karıştırıyorum Fatiha'yı. Seyir secdesine gidiyorum. Sonra sünnet bitiyor, yanından kalkıyorum hacı amcanın. 20 metre ileriye gidiyorum. Başka bir gençlerin yanına oturuyorum. Gençler daha az yapıyor fıs fıs fıs. Yaşlılar çok fena. Rüküye gidiyor. Fıs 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 fıs. Ya 3 defa söyleyeceksin hacı amca. 8 defa 9 defa söylemene gerek yok. 3 defa söyle. Bir de bana duyurma. Süp süp süp. Ya yarış yapmıyoruz. Birileriyle yarışımız yok. Acelemiz yok yani. Keyifle, sakin, relax. Huzur içinde. Subhana Rabbil ala. Kendi duyabileceğin kadar. Yapma kardeşim ya. Kimle yarış yapıyorsun ya? Nereye? Nereye koşturuyorsun hacı amca? Zaten yaşın 70 olmuş. Sporu ben yaparım. Yarışı koşturmayı ben yaparım. Ben gencim. Sen yaşlısın artık. Sakin ol. Relax. Bir sakinleş hacı amca. 5 tane hata yapıyor Fatiha'da. Sonra camiden çıkıyoruz. Ya kardeşim diyor, sen niye benim yanımdan ayrıldın? Ben sigara içmem, ağzım kokmaz. Niye ayrıldın? Hacı amca bak, sözümü, nasihatimi kaldırabileceksen konuşayım. Beni de tanımıyor. Bunlar pek sosyal medya izlemediği için. Gençler bizi tanıyor hep. Yaşlılar pek tanımıyor. Kardeşim sen niye benden uzaklaştın diyor. Hacı amca nasihatimi kaldırabilir misin? Senin nasihat edecek ne ilmin var diyor. Hacı amca ben vaizim diyorum. Bak ben vaizim. Bizi birçok insan tanır. Bak gençler tanır. Siz ilim seyretmediğiniz için şu anda filmlerle, dizilerle meşgulsünüz. Sohbet izlemediğiniz için bizi tanımazsınız. Ben vaizim. Namaz kılarken, kendi başına okurken sesinin yanındaki insana gitmemesi lazım. 3-4 kişiden bahsetmiyorum. Hemen yanındaki, dibindeki. Önündeki, arkandaki, dibindeki duymayacak. Duyduğu zaman kul hakkıdır. Karıştırırsa, namazını bozarsa kul hakkı vebaline girdin. Namazı bozma günahını sana da yazdım. Girme kardeşim bu veballere ya.